İşinin kıymetini bil Kanarya. Bu zamanda iş aslanın ağzında. Bak yüz binlerce kişi grevde, aç geziyor millet.
Öyle Ergun Bey.
Patron da sana kıyak yaptı.
Sağ olsunlar.
Demet'in hatırına. Hah, getirdin mi çaylarımızı Abbas?
Getirdim müdürüm affedersin. Buyur.
Limon?
Orada ya müdürüm affedersin.
İnce ince kes şunları Abbas. Böyle deve lokması gibi değil. Bak şimdi Veliaht Hazretleri de geldi Amerika'dan. Dikkatli olmak lazım, teftiş var. Öyle değil mi Abbas?
Ben ne bilirim müdürüm affedersin.
Gelen giden var mı patronlardan?
Hı?
Heh, bu yıl şampiyonuz inşallah Kanarya.
İnşallah Ergun Bey. Bana da öyle geliyor.
Kimse tutamaz bu takımı. Avrupa Kupası'nda tosladık ama.
Olsun. Bize lig lazım Ergun Bey.
Öyle ya. Sen ne diyorsun Abbas?
Vatana millete hayırlısı neyse o müdürüm affedersin, ne diyeyim?
Biz sizi ararız Zeyyat Bey. Tamam, iyi günler.
İçtin mi bacım affedersin?
İçtim içtim, al.
Afiyet olsun.
Bülentler ne yapıyor Abbas Efendi?
İyi bacım affedersin, müdürüm konuşuyor kanarya kanarya affedersin.
Bakın size kimi getirdim.
Aa, Cem Bey!
Babam hoş gelmişsin.
Nasılsın Abbas Efendi?
Sağ ol.
Demetciğim özledik.
Siz de çok uzun gittiniz Cem Bey. Özge Hanım nasıl?
İyi iyi, görüşeceğiz evde annemlerle.
Vay efendim maşallah, hoş geldiniz. Gözünüz aydın Şevket Bey.
Sağ ol Ergun'cum, sağ ol.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yeni arkadaşımız.
Hadi Kanarya sen işinin başına. Kahve içer misin Şevket Bey?
Hah. İçelim oğlum şöyle birer Türk kahvesi ha, şöyle okkalı. Özlemişsindir.
İçelim baba.
Hah.
Abbas koş çabuk.
Ha Abbas Efendi, benimki şekerli.
Duydun mu Abbas, şekerli içiyor Cem Bey.
Duydum müdürüm affedersin, duydum.
Hadi fırla. Buyurun efendim, buyurun.
Şükrü gelmedi mi?
Gelmedi henüz. Zeyyat Bey de aradı az önce.
Ha. Kemiksiz et getirteceğiz.
Et mi?
Hı. Karlı görünüyor. Sen ne dersin?
Riskli iş o baba. Sağlık kontrolü hemen hemen imkansız gibi.
Düşünmek lazım. Amcam bir gelsin de bakalım. Seni görünce çok şaşıracak. Hadi gel.
Üf. Aman iyi, 6 ay kalıp gideceklermiş yine. Temelli kalırlarsa yanarız vallahi. Amerikan sistemi falan getirmeye kalkar Prens Hazretleri şirkete.
Et mi ithal edeceklermiş?
Öyle diyorlar. Hayal kızım, hayal. Bir işe olmaz bunlar baba parası yemekten başka. Zaten ekonomik durum belirsiz, işmiş kurulamaz bugünlerde. 2 yıl Amerika'da kaldılar, bak gri kart bile alamamışlar.
Gri kart değil o Ergun Bey, green. Yeşil yeşil.
Öyle mi efendim?
Öyle efendim.
Neyse kızım, ha green ha green kart işte.
Merhaba.
Merhaba.
Oo efendim, bu ne sürpriz. Ali Bey de burada. Müjdemi ister efendim.
Hayrola Ergun?
Cem Bey geldi efendim. Maşallah hiç değişmemiş.
Cem mi geldi?
Oley be Cem abi.
<laughs> Görelim şunu.
Buyurun efendim, buyurun. <laughs>
Şükrüler geldi galiba.
Efendim Şükrü Beyler geldiler.
Oo, Amerikalı yeğenim.
Amcacığım.
Canım oğlum.
Bir dakika baba, baba bir dakika biz de
Canım.
Oo, durun.
öpeceğiz. Baba.
Aa, adam olmuş mu?
Ne sandın?
Matematik mühendisi yeğenim benim.
Kırarım kemiklerini.
Hadi kırsana ha?
İnsanın gözleri yaşarır vallahi.
Gözün aydın. Bir dakika Ergun'cum. Gözün aydın abicim.
Ne özlemişim be Şükrü.
Ya.
<laughs> Kolay mı efendim, kolay mı?
Ya öyle vallahi.
Bir daha öpeceğim. Bir dakika Ergun. Gel amcana. Gel gel.
Ben de yeğenimi öpeceğim şimdi.
<laughs> Canım, canım oğlum.
Gel, gel.
Şu tablo ağlatır insanı, görüyor musun Abbas? <laughs>
Destur müdürüm destur. Yapma böyle cıvık cıvık hareketler affedersin.
İşine bak sen, hadi, hadi işine. Durmuşlar dinliyor, hadi.
Tövbe tövbe.
Şükrü, bu akşam biz de toplanıyoruz. Bütün aile. Mazeret falan dinlemem ha.
Tamam.
Duydun mu yeğenim?
Tamam amca toplanırız. <laughs>
Ne güzel, ne güzel. Bayılıyorum sizin şu aile bağlarınıza.
Canım oğlum benim.